İyileşme, disosiyasyonu yok etmek demek de değildir. İyileşme bedene, o ana yeniden güvenmeyi öğrenmek demektir. Bunun için pek çok şey yapılabilir. Beden farkındalığını arttıran küçük egzersizler yapabilirsin. Topraklayıcı ritüeller, şu anda kalmayı güçlendiren çalışmalar deneyebilirsin. Birazcık seni bu anı bizim mindfulness e, tekniklerle çalışmak dediğimiz o egzersizlere yönlendirmek, o egzersizleri deneyimlemek güzel olabilir. Bedene dönmek, bedensel çalışmalarla, yani spor gibi, yoga gibi, meditasyon gibi aslında çok basit düşünebilirsin burada. Tüm dikkatini nefesine odaklandırdığın ya da tüm dikkatini parmak ucuna odakladığın bir hikaye bile seni o disosyasyondan kurtarabilir. Etrafındaki renklere, etrafındaki seslere odaklanabilirsin. Örneğin ben bu şekilde kopmalar yaşayan danışanlarıma şöyle egzersizler öneriyorum. Terapi dışındaki zamanlarda da kullanmaları üzerine. Etrafında şimdi beş tane farklı nesne fark et. Etrafında beş farklı renk gör. En yakından hangi ses geliyor? Dikkatini ona ver. Peki en uzaktaki ses? Şimdi nefesini derinleştirmeye odaklan ve nefesini takip et. Evet, sürekli sıradan bir eylem olarak alıp verdiğin o nefesi şimdi farkındalıkla alıp ver. Ya da vücudunun eğer disosyasyonlarla beraber ağrı problemleri de yaşıyorsan, ki travmayla beraber seyreden disosyasyonlarda bizim psikosomatik ağrılar dediğimiz, sebebi beden odaklı olmayan, psikolojik olan ağrılarda da güzel sonuçlar veren bir çalışmadır. Bedeninde ağrımayan bir yer bul. Çok rahat, bedeninin en güvenli noktası bu diz kapağın olabilir, omzun olabilir, burnunun ucu bile olabilir. Tüm dikkatini oraya ver ve o ağrıdan uzaklaş ve o disosyasyon halinden kaçın. Bunun gibi çalışmalardan hangisi sana daha şefkatli ve kolay geliyorsa onları deneyebilirsin.